Tekrar merhaba arkadaşlar. Görünüm komutlarından sonra şimdi de ses komutlarına geldik. İlk komutumuz miyav sesini bitene kadar çal komutu. Evet, bir başlatalım bakalım ne yapıyormuş. Evet, duyduğunuz gibi bir miyav sesini bitene kadar çaldı. Hemen sonraki komut ise miyav sesini başlat. Şimdi bunu yer değiştirelim. Bakalım bu ne yapacak. Evet, bu da aynı sesi verdi dikkat ettiyseniz. Peki ikisi arasındaki fark ne? İşte bu fark çok önemli bir fark arkadaşlar. Bunu iyi anlamamız lazım. Miyav sesi bitene kadar çal komutu bu bitene kadar, bu ses bitene kadar bir sonraki satıra geçmiyor. Hemen bunu nasıl anlarız? Mesela bu bittikten sonra bitti desin. Evet, şimdi hemen bakalım. Bir başlatalım. Gördünüz mü? Miyav sesi bitince bitti dedi. Yani bunu nerede kullanabilirsiniz? Notalı müzik yaparken. Yani bir nota bitmeden diğerine geçmemesi gerekiyor. Ama miyav sesini başlat komutunu kullanırsanız o zaman bu başlar, çalmaya devam ederken diğer satırlarda işlemeye devam eder. Evet, bir deneyelim bakalım isterseniz. Öncelikle şunu bir silelim, bittiği bizim kafamızı karıştırmasın. Evet, şimdi başlat dediğimiz anda miyav sesiyle beraber bitti yazısını göreceğiz. Gördünüz mü? Evet, demek ki bu ses bittikten sonra devam et, bu sesi başlat ve devam et anlamına geliyor. O yüzden bu iki komut arasındaki farkı çok iyi anlamış olmanız gerekiyor. Evet, gelelim. Tüm sesleri durdur. Evet, o anda çalan bütün ne kadar ses varsa hepsini durdurur. Bu bir müzik olabilir, kendi konuşmanız olabilir. Bütün sesleri durmasını sağlıyor. Evet, ses perdesi etkisini 10 değiştir. Burada da verdiğimiz sesin ne kadar hızlı çalacağını veya ne kadar yavaş çalacağını buradan belirleyebilirsiniz. Mesela %10 değil de %100 çalsın diyorsunuz. Ve daha sonra miyav sesi çalana kadar bekle diyelim. Basalım. Gördüğünüz gibi normal miyav sesinden farklıydı değil mi? Bunu yine 0 yapalım mesela. Miyav sesimiz bu. Bunu 100 yapınca dikkat edin. Çok daha hızlı ve tiz bir ses oldu. Eğer siz bunu eksi 50 yaparsınız, yani eksi bir değer verirseniz bu sefer yavaşlayacaktır. Gördünüz değil mi? Hem ses kalınlaştı hem de yavaşladı.
Evet, bu değiştir ve yap arasındaki farkı zaten artık öğrendiniz herhalde önceki derslerden. Bu değiştiriyor. Yani var olan ses etkisinin üzerine buraya verdiğimiz değeri ekliyor. Burada da ses etkisini direkt yapmasını istediğimiz değeri veriyoruz. Yani ses etkisini direkt olarak 50 yap ve o şekilde kal demiş oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yavaşlattı biraz. Daha da yavaşlasın istiyorsak %100 diyebiliriz, eksi 100. Evet, gördüğünüz gibi ses perdesi bu işe yarıyor. Yani değişik sesler çıkarmak için kullanabilirsiniz. Mesela kendi sesinizi kaydedip 5 farklı insan konuşuyormuş gibi sağlayabilirsiniz. Evet, ses etkilerini temizle. Aynı görünümdeki görsel etkileri temizle komutu gibi verdiğiniz bu etkilerin hepsini temizlememizi sağlıyor. Tekrar gerçek sese dönmemizi sağlıyor. Evet, ses düzeyini eksi 10 değiştir. Evet, ses düzeyimiz maksimum 100'dür arkadaşlar. Eksi 10 dediğiniz zaman 90'a düşer. Telefonumuzun sesini kısar gibi siz butona bastıkça nasıl ses ayarı düşüyor. Burada da aynı şekilde eksi 10 dediğiniz zaman ses kısılır. Artı 10 dediğiniz zaman, yani sadece 10 dediğiniz zaman ses artar. Hemen altında yine değiştir ve yap komutlarımız var. Bu da sesi direkt kaç yapmak istiyorsun? 50 dediğin zaman direkt sesi yarıya düşürür. 80 dediğin zaman 80'e çıkarır. 100 dediğin zaman ise tam ses yapar. Evet, yine bilgi almamız için ses düzeyini kullanabiliriz. Buradan bana o anki ses düzeyinin ne kadar olduğunu söyleyecektir. Ben de ona göre ne yapmak istiyorsam yapacağım. Evet, tabii burada dikkat ettiyseniz mesela miyav sesine bitene kadar çalı alalım. Başka bir ses yok. Buradan direkt ses kaydı yapabilirim. Veya farklı sesler internetten indirip kullanabilirim. Bunu nasıl yapacağım peki? Sadece miyav sesi olmayacak tabii ki. Bakın burada sesler var. Bu sesler bölümü benim o anki seçili olan kuklama ait sesleri ben buraya ekliyorum. Ve istediğim zaman hangi sesi çalacaksa o sesi çalmasını sağlıyorum. Mesela bakın yine burada kukla veya dekor eklemek için kullandığımız butondaki gibi ses eklemekte de çok benzer seçeneklerimiz var. Evet, mesela Scratch'in kütüphanesinde bir sürü ses var. Bu seslerden istediğimiz bir tanesini seçebiliriz. Tabii bunları öncesinde dinlememiz gerekiyor. Hangi ses hangi seçenekte onları bulmamız gerekiyor. Mesela elektro gitar, adından da anlayacağınız gibi elektro piyano, işte gitar, normal gitar, yani mesela alarm sesi. Yani bunları kullanabilirsiniz. Tabii burada kategori edilmiş halleri var. Mesela notalar. Nota istediğiniz zaman trompet sesi. Bakın do, re, mi, mi'yi tabii bulmamız lazım. Bu şekilde notalarla çalışabilirsiniz veya uzay sesleriyle alakalı.
Mesela bir uzay oyunu yapıyorsanız kullanabilirsiniz. Evet, bakalım. Evet, alarm. Evet, teleport sesi. Bunları kullanabilirsiniz. Buradaki kategorize edilmiş seslerden seçebilirsiniz daha hızlı seçmek için. Evet, mesela seçelim bir tane ses. Mesela tuhaf seslerden. Evet, baya baya uzun bir ses. Bunu seçelim. Evet, gördüğünüz gibi burada da yapabileceğimiz işlemler var. Buradan seçip burayı silelim. Burayı kopyalayıp başka bir yere ekleyelim şeklinde. Bakın kopyala, yenisini kopyala, sil gibi seçeneklerimiz var. Veya daha hızlı çalışmasını sağlayabiliriz buranın mesela. Veya daha yavaş çalışmasını sağlayabiliriz. Yani burada sustur, sesi çal gibi seçeneklerimiz var. Bu ses işleme ile alakalı, bu ses düzenleme ile alakalı bir video yapacağız. Orada ayrıntılı olarak görebilirsiniz neler yapılabildiğini. Evet, bunu ekledik veya bir tane daha ekleyelim daha rahat görmek için. Mesela hayvanlardan işte mesela ne var? Evet, bir tane ördek sesini alalım mesela ve gelelim tekrar kod bölümüne. Şimdi bakın miyav sesi varken dikkat ettiğiniz gibi eklediğim diğer iki ses de geldi buraya. Bunu seçip direkt bu şekilde kullanabiliyorum. Ama tabii bu buradaki sesler arkadaşlar dediğim gibi bu kediye özel. Yani kediye seçtiğim için bunlar burada var. Eğer başka bir tane karakter eklediğimde, başka bir kukla eklediğimi varsayalım mesela. Bu kuklanın sesleri bakın farklı gördüğünüz gibi. Evet, bir futbolcu olduğu için futbolla alakalı sesler mevcut. Ama kedimin 3 tane farklı sesi var. Bu futbolcunun da 2 tane farklı sesi var. Bunu unutmayalım. Hani bir ses ekledik, o ses nereye gitti demeyin. Nereye, hangi kuklaya eklediyseniz o kuklanın içindedir. Bunu kesinlikle unutmayın. Evet, yine sesler bölümünde bilmemiz gereken kendi sesimizi de kaydedebiliyoruz buraya. Hemen mesela ses kaydet butonuna basarak kaydet düğmesine tıkladığınız anda sesinizi kaydetmeye başlayacak. Evet, şu anda benim sesimi kaydediyor. Ben durdur dediğim zaman duracak.
Evet, daha sonra bir denemek için dinliyorum.
Evet, şu anda benim sesimi kaydediyor. Ben durdur dediğim zaman duracak.
Kendim istersen buradan alınmasını istediğim veya istemediğim yerleri, mesela sadece şu kısmı alsın, diğer yerleri almasın dediğim zaman kaydet diyorum. Bakın sadece orta kısmı aldı.
Evet, şu anda benim sesimi kaydediyor.
Evet, gördüğünüz gibi durdur diye söylediğim bölümü almadı. Daha sonra ben bunu yine ismini verebilirim, benim sesim şeklinde. İsmini verdikten sonra kodlar içinde benim sesimi söyle.
Evet, şu anda benim sesimi kaydediyor.
Evet, mesela bir aynı sesi daha tok bir erkek sesine çevirmek için ne yapıyoruz? Ses etkisini en başa alıp tok ses için ne yapıyorduk? Eksi değer veriyorduk.
Evet, şu anda benim sesimi kaydediyor.
Evet, gördüğünüz gibi çok farklı birinin sesiymiş gibi değil mi? Ya da bir bayan sesi vermek istiyorsak 50 diyoruz mesela.
Evet, şu anda benim sesimi kaydediyor.
Evet, gördüğünüz gibi bu da bayan sesine benziyor. Yani siz bir tane animasyon yaptığınız zaman başka başka kişilere ait seslere ihtiyacınız yok. Kendi konuşmanızı da bu şekilde ses etkisini, ses perdesini değiştirerek onlarca çeşit kişinin sesini yapabilirsiniz. Evet, seslerle ilgili konumuz şimdilik bu kadar. Dediğimiz gibi seslerde bu ses işleme ile alakalı, ses düzenleme ile alakalı ekstra bir videomuz olacak. Şimdilik bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.